Bu kadar zayıfmısın? Nice terk edişlere artık eğilen, dizleriyle kapanan, bu kadar ne oldu sana? Oysa o gidilmezin yollarında, oysa o varılmazın yollarında hazırdın, hazırdın ölümüne, seven ölümüne. Nice kaçak zamanları yaşadın, el ele, göz göze, aşkın ile. Günleri ertelemek ölümler ile, hayatın yarı bıraktığı boşluklarda yeniden başlayabilmek, yeniden ne söylersen doğrusunu söyleyebilmek, kal demek, kal demek, umut vermek varsa öylesine gözyaşları dökene, ya nasıl şimdi öylesine uğullanıyorum, bu kadar da nasıl duygulandım, ya önemi var mı deme, acılara bak, acılara, ya da hazırlayan kefenimi. Asıl bu düşünce, seni sevme düşüncesi beni felç ediyor. Niçin seni sevdim diye kendimi yargılamıyorum. Bir yokluk duygusunda yüreğimde hançer sızıp kalmışım. Sanki gözlerimi kapatıp kalmışım. Öyleyim, öyleyim. Şiir ve yazan, okuyan Hasan Aksu.